Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, Sen Çal Kapımı dizisinin otuz birinci bölüm ikinci fragman karelerini paylaşmaktayız. Neler oluyor acaba? Eda Yıldız kırmızı bir arabada Serkan Bolat geliyorum söylüyor. Ve heyecan dolu bir bölüm yine sizleri bekliyor olacak. Acaba Deniz Eda Yıldız'a evlenme teklifi mi ediyor arkadaşlar? Gördüğünüz gibi kutuda yüzük veriyor. Bakalım Eda Yıldız bu teklife nasıl karşılık verecek? Serkan Bolat neleri hatırlayacak? Biliyorum herkes çok merak ediyor ve ben de sizler için o güzel görüntüleri, fragman karelerini paylaşmış oldum.